Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Greyder'in günlük spor ayakkabısının incelemesini yapacağız. Bu ayakkabının bir isimlendirmesini bulamadım. Sadece şuradaki bir kodu mevcut. altı yüz yetmiş beş elli bir kodunu Google'da arattığınız zaman bu ayakkabı çıkıyor. Bu ayakkabının iki tane renklendirmesi mevcut. Burada göründüğü üzere bu siyah ve içi sarı. Bir tane de gri modeli var. Onun da içi böyle yeşil. Ayakkabının fiyatını görüyorsunuz. dört yüz lira. Bu ayakkabıyı ben indirimden aldım. yüz elli lira. Artık bu ayakkabının dört yüz lira gerçek fiyatı mıdır? Onu da bilmiyorum. Şu anda Greyder'in kendi sitesinde de yüz elli lira bu ayakkabı. Çıkaralım kutusundan. Şunu bir kenara bırakalım. Gayet güzel bir şekilde kutulamışlar. Kutu herhangi bir hasar görmemiş. Bu Trendyol'da da var ancak ben bunu Greyder'in kendi sitesinden aldım. Şimdi ayakkabıyı ben gittim mağazada denedim. Mağazada oldukça hoşuma gitti. Rahatlığı da on numaraydı. Ama mağazadaki ürün defoluydu. Onu almadım. İnternetten bunu sipariş verdim. Şöyle baktığımız zaman ayakkabının görüntüsü bu şekilde. Buradaki tekstil malzeme gerçekten kaliteli. Yani çok basit bir şey değil. Bunu beğendim. Şu taban kısmı renkli. Ayakkabının en ilgi çekici noktası da burası. Renkli ve sert. Bayağı sert bu kısım. Ancak şu ortada kalan kısımlar oldukça yumuşak. Bayağı bayağı yumuşak. Bu ayakkabıyı denemek için ben giydim. Bayağı rahat ettiren bir ayakkabı. Şu içindeki tabanı memory taban. Ayakkabı oldukça rahat. Ben bu ayakkabıyı mağazada denediğim zaman gerçekten rahatlığına hayran kaldım. Şu şekilde içinde göstereyim. Yani sağlamlığı falan da iyi. Şuralarının yapışkanları falan gördüğünüz gibi. Bu ayakkabının tek hoşuma gitmeyen yanı şu dili. Dili biraz kısa gibi geldi bana. Bağladığımız zaman şurada kısa olarak kalıyor. Aslında uzun olsaymış, bir tık daha uzun olsaymış daha iyi olurmuş. Ben kırk iki numarasını tercih ettim. Gördüğünüz gibi şu dilinin kalitesi de çok, e, muazzam olduğunu söyleyemem. Ancak idare eder. Buralarının yumuşaklığı, sertliği gayet iyi. Oldukça güzel. Bayağı sağlam duran bir ayakkabı. Ayağımıza ilk giydiğimiz zaman hafiften sıkıyor gibi hissettiriyor ama ilerleyen zamanlarda alışıyor. Tam numaranızı almanızı öneririm. Ben kırk iki giyiyorum ve kırk ikisini aldım. Ayakkabı hem rahatlık olarak hem de görünüş olarak bence oldukça güzel. Şurasında arka kısımlarında şöyle hafiften çıkıntılar var gördüğünüz gibi. Başka değinmem gereken şurasındaki zaten şu kabartmaları, eklentileri görüyorsunuz. Bağcıklarının kalitesi orta düzeyde.
İçi zaten bu çıkabiliyor. Komple kalkabiliyor. Bu ayakkabı bu şekilde. Şimdi ayakkabımızı deneyelim. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Ayakkabıyı denemeden önce ayakkabının üzerinden şöyle bir kitapçık çıkıyor. Bunu da göstereyim. Üzerinde kontrol edilmiştir yazıyor. Yani burada bazı bilgiler mevcut. Ayakkabının kullanım detayları falan. Ben mağazada sorduğumda ayakkabının garantisinin olduğu söylenmişti. Ancak ne kadar garantisi vardır onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz ayakkabının ayakta duruşu bu şekilde. Bazı olumlu ve olumsuz özelliklerinden bahsedeyim. İlk başta da belirttiğim gibi ayakkabı oldukça rahat ve konforlu bir ayakkabı. Sanki böyle çıplak ayakla bir spor matının üzerine basıyormuşsunuz gibi bir hissiyat var bu ayakkabıda. Oldukça güzel. Olumsuz özelliklerine değinmem gerekirse ilk birkaç gün biraz sıktığını hissediyorsunuz. Onun haricinde bazı fayans veya mermer zeminlerde ses çıkarabiliyor. Bir de böyle eğimli bir yerde yürüdüğümüz zaman iç kısmındaki tabanlık öne doğru kayıyor. Bunlar da baktığımız zaman önemli problemler değil. Piyasada bunun ayarındaki, bu ayakkabının ayarındaki Nike ve Adidas ayakkabılar dört yüz beş yüz T L değerinde. O yüzden bu ayakkabı yüz elli liraya bence bulunmaz bir ayakkabı. Yani görsellik olarak size belki çok bir şey vaat etmeyebilir ama rahatlık olarak çok şey vaat edeceğinden eminim. Benim bu ayakkabı hakkında düşüncelerim bunlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.